Merhaba arkadaşlar, Alparslan Cihanbeyli kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır çekiliş planlıyorduk, bugüne nasip oldu. Çekilişin önce şartlarını sonra detaylarını anlatayım. Çekilişe katılabilmek için öncelikle kanala abone olmanız gerekiyor ve alta katılıyorum IC isminizi yazmanız gerekiyor. Son olarak da Twitch kanalımız aşağıda bulunan linkte, orayı takip edip bildirimleri açmanız yeterli. Eğer bu şartları yerine getirmezseniz isminizi yazsanız da çekilişe dahil edilmeyip kuraya dahil olmayacaksınız. Kazanan arkadaşımıza 500K, ikinci ve üçüncü arkadaşımıza 250'şer K dağıtacağız arkadaşlar. Toplamda 1 milyon dağıtacağız. Çekilişe katılım sayısı fazla olursa bu miktar artıp 5 kişiye de verilebilir. Yani örnek veriyorum, birinciye 1 milyon, ikinciye 500, üçüncü, dördüncü ve beşinciye 250'şer bin. Eğer çekilişe katılan kişi fazla olursa. Kanalı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol şanslar.